Gel Özlem.
Uuu, aman.
Bu nasıl bir mimari, nasıl bir çizim, nasıl bir müteahhitlik, nasıl bir arsa?
Özlem çok heyecanlı. E, evi de şu anda hani e, görünce bir şoka uğrayacak, e, bir kafası karışacak, panikleyecek.
Resmen üç oda bir salona bir sadece salon yapmışlar.
Kadir, seninle seneye dekorasyon programı yapalım.
Aa bak dekorasyonum çok iyidir.
Ay pencere bile var.
Ferah fezah şöyle serin serin. Bir şey diyeceğim kız, bu ne kadar büyük bir salon.
Halılar, ay vitrine bak. Milattan önce kalma.
Hmm. Bu halı çok tanıdık geldi bana.
Ay tozlu.
Hem de iki tane, iki halı bir yol. Allah'ını seversen bildiğin düğün salonu burası. Burada halay çeksen.
Bu ne ya böyle ya? Çok büyük.
Hani ev içi şey, evde nişan kına yapılıyor ya. Burası tam evde nişanlık kınalık. Bu salonu kiraya versen.
İyi, biz burada oynarız biraz.
Ev zor ya. Bence en zor ev burası. Çok büyük. Vitrin falan sadece bu evde vardı zaten.
Ya bir görünce dedim Özlem Allah kolaylık versin. Hakkından gelirse gerçekten iyi bir puan alır benden.
Çok güzel, geniş. Koltuklar eski.
Evet.
Kumaşları da eski.
Eski.
Halılar temiz. Güzel bir süpürlenir şöyle üstten.
Evet.
Vitrin var. Evet, olayımız vitrin. Olaylı vitrin.
Evet.
Heh, içleri dolu.
Hmm.
Öncük, cıncık, kitap. Oo, bayağı bir şeyler var.
Süsler de var tabii.
Maskeyi de buraya asmışlar.
Vitrin onu biraz zorlar. Vitrin içindekilerini çıkarıp yıkamasını beklemiyorum ama en azından bir tozun almasını bekliyorum.
Salon çok büyük ama bir şey de yok ki. Sadece bir vitrin var, bir tane çekyat var. Başka bir şey yok ki. Yani onları yapamayacaksa eğer daha niye katıldı ki?
Evet, salonun tek olayı Özlem vitrin.
Evet.
Ama buranın yerini silmek de adamı öldürür. Sil sil bitmez, sil sil bitmez. Biraz ıvır zıvır var.
Yapacağız, yapacağız.
Bunları kaldırıp torbalamamız gerekiyor.
Evet, evet, aynen öyle.
Önce bir düzen topluluk, ondan sonra halılar.
Gamze o kadar mutlu oldu ki bunu bu kadar belli ediyor ki yani utanmasa çıkacak oynayacak. Oynuyordu zaten. Oynuyor oynaya çıktı evden.
Bayağı <laughs> içeride zil takıp oynuyordu. Haftanın son gününden herhalde.
Gamze Hanım bu evden çıkarken göbek atıyordu.
Kesin büyüklüğüne sevinmiştir o.
Bugün benim düğünüm, bayramım dedi benim yanımda çıkınca evden. Göbek atıyordu.
Bak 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 bak. Ne kadar ayıp. Yani resmen yüzüne karşı kaybet der gibi.
Evet, aynen öyle.
Bildiğin öyle kaybet.
Olumsuz, negatif.
Oynayarak gezdim çünkü yani o pis evi bir temizlesin, bir oteli bir aksın, ben onu göreceğim. İlk gün yarıştım işte yapamamışsın, edememişsin dediler. Bir göreceğim onları ben bugün.
Gamze biraz değişik bir arkadaşımız ya. Yani Özlem'le Tuğba'ya biraz tilt oldu. O yüzden ev zor olunca biraz hoşuna gitti.
Kalk hadi mutfağa gidelim. Hadi gel. Bir şey diyeyim, salon böyle inşallah mutfakta bu kadar büyük değildir. Düşünsene boydan boya dolap olduğunu.
Kadir, mutfak küçücük.
Küçük mü? Hiç inanasım gelmiyor.
Vallahi çok.
Hiç. Gel.
Şansıma inşallah.
Özlem Hanım'ın temizleyeceği mutfak ne çok büyük ne de çok kirli. Elbette bir süredir temizlikten nasibini almadığı anlaşılan bu mutfakta bir miktar toz ve pislik bulunuyor. Ancak görünen o ki günlük bir temizlik bile burayı paklamaya yetecek gibi duruyor.
Bakalım temizlik üstadımız Kadir bu mutfak için neler söylüyor?
Ha şükür. Kızım buzdolabı mı ötüyor?
Oo, ses çıkartıyor.
Evet. Özlem hemen bak mutfak dolaplarına. Çok yağlı değil Özlem.
Yok.
Ama içleri dolu.
E tabii. Evet, üstler var.
İçleri dolu. Altlar kirli. Çekmecelerin üstleri. Ocak çok kirli değil.
Evet, buralar, buralar yağlı ama.
Fırının içi kötü. Fırının içi kötü. Aspiratör dolabının üstü sırf yağ bak. Aspiratör dolabı yağlı.
Oo, evet yağlı.
Buzdolabını hemen açalım. Oo güzel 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 Özlem. Buzdolabının lastikleri kötü, dışı kötü, içi iyi. Buzluk zaten kıvır zıvır dolu. Buzdolabının üstü kötü Özlem. Bir de camımız var.
Camımız var, evet.
Ev çok kötüydü. Yani mutfak, ocak vardı. Buzdolabını düşünemiyorum. Bayağı bir onu zorlayacak.
Ya mutfakta yağ var. O yağları sökmesini bekliyorum. Camlar çok pis değil.
Şöyle hızlıca girip profesyonel bir şekilde boşaltıp silip boşaltıp silip gidersen güzel bir mutfak. Yeter ki sarpa sarma.
Tamam.
Senden tek isteğim o.
Tamam.
Kim gibi mesela?
Mesela Ayşegül gibi.
Evet.
Mesela Gamze gibi bir dolapta beş saat kalırsan, öyle Göksu'da gezintide gibi bir saat terlesen mi terlemesen mi diye düşünürsen havayı alırsın.
Aynen öyle. Oo, o zaman işin içinden çıkamayız.
Aynen öyle. Banyoya gidiyoruz. Güzel güzel son gün hızlı hızlı hemen gezip artık temizliğe girelim. Gel.
Hem gününü iyi çıkarsın, hem eğlensin, hem de çok iyi bir temizlik yapsın. En önemlisi planlı yapsın. Ben planlı yapamadığım için başa sardım.
Karma karışık bir ev. Her yer her yerde. E, nereden başlayacağımı bilemeyecek. Plansız eğer devam ederse bu işin sonunu bitiremeyecek gibi geliyor bana.
Evimizin banyosu evin temizlik merkezi olması gerekirken salondan ve mutfaktan bile daha kirli. Klozet, lavabo, termosifon, çamaşır makinesi, fayanslar, kapı ve hatta deterjan kabı bile pislik içinde. Üstelik bu banyoda gerekli gereksiz birçok eşya bulunuyor. Bakalım Özlem Hanım bu evde nasıl bir temizlik yapmayı planlıyor?
Evet. Klozetin dibi. Burada da fayanslar çok kötü. Yer güzel, duşakabin yok. Rahatsın Özlemciğim. Ama şu kireç, kireçlerin böyle bir akması, bir gitmesi lazım.
Tabii. Evet. Evet, orası çok kirli.
Yani.
Banyo çok kolay. Yani hiçbir şey yok. Duşakabin yok ya bir kere. Duşakabin olmayan bir evde ne bekleyebilirsin ki? Duşakabin yok.
Görmemişler yani, ne diyeyim, banyoda bayağı kirlilik var yani, iyi incelendiği zaman görürler zaten.
Evet, termosifonumuz var. Çamaşır makinesinin gözünü açalım, idare eder. Kapak berbat, iç lastikler bakalım. Evet, onlar da kirli. Güzel bir ev, iddialı bir yarışmacı. on bin lira bugün belli olacak kim alacak. Son gün Pendik'te hazırsın.
Ben alacağım.
Kadir, görmüyor musun? Hanımefendinin her halinden ne kadar naif, ne kadar iş bilir olduğu anlaşılıyor.
Hemen ne anladın iş bildiğini daha eline bez almadan.
Ben insanları gözünden tanırım.
Esnaftan Özlem gözlerin de az daha büyük olsa yuvalarından çıkacaklar. <laughs> Seni sinirlendiğinde hiç düşünemiyorum ben.
Yok, çok sinirlenirim. Bir de boğa burcuyum.
Benim gibi gözleri iri iri.
Hadi hazır mısın? Sen nerelisin?
Öfkelenirim yani. Karadenizliyim, Giresunluyum.
Hemşerim, Göreleli.
Hmm.
Göreleli.
Peki. Ben memleket konusuna artık girmek istemiyorum. <laughs> Peki o zaman gidiyoruz. Temizlik topuzunu da yapmış zaten Özlemciğim.
Evet, hazırım.
Kaça, kaçak katı çıkmış. Nereden başlayacaksın?
Mutfaktan başlayacağım.
Mutfaktan başlayacaksın.
Evet, onda yağlar çok.
Evet, salonda çok yağ falan yok. Peki hadi bakalım.
Evet, aynen. Mutfaktan başlayacağım.
Özlem mutfakta düzenli olacak mı? Pratik olacak mı? Temizlikte şartı şurtu var mı? Hepsi salonda.
Yalnız mutfaktan başlayacağım ama ilk önce gelip lavabolara deterjanları dökeceğim.
Mutfakta. Hiç gerek yok.
Onlar biraz hamlasın.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Gerek.
Zaten altında tortu mortu o kadar çok yok.
Tamam.
Çünkü su falan döküyoruz, uçuyor gidiyor onlar.
Tamam.
Ancak mutfaktan çıkarken belki dökersen şu kireç yere döküp salona geçebiliriz. Peki. Haydi o zaman gidiyoruz.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Ah ah ah. Haydi bakalım on bin lirayı kim alacak? Özlem hadi inşallah. Gamze duymasın sakın bu dediklerini.
Ee, bir hafta boyunca çok konuştu. Merakla temizliğini bekliyorum. Bakalım e, nasıl yapıyor? Bez sıkışı nasıl? Cam silmesi nasıl? Herkese bir laf soktu. Herkese bir, bir şeyler söyledi. Bakalım kendisi nasıl yapacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.